Merhaba arkadaşlar. Toprak kayaların ve organik maddenin parçalanmasıyla oluşuyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar kayalara örnek olarak verirsek bunları fiziksel ve kimyasal ayrışma yoluyla ufalandığını düşünelim. Bakın bunların parçalanması sonucunda daha küçük tanecikler oluşuyor. Kum, toz ve kil boyutunda. Ve organik madde oluşturan önemli kaynaklardan biri yaprak. Yapraklar e, toprağa düşüyor ve sonrasında kuruyorlar. Kuruduktan sonra da bakın fiziksel olarak parçalanabiliyorlar. Ve bu ikisi, yani kayaçlar ve organik maddenin parçalanarak bir araya gelmesi sonucu bakın toprak meydana geliyor. Bakın toprak meydana geliyor. Yani özetleyecek olursak kayaların ve organik maddenin bir araya gelmesi sonucu oluşan yapıdır.